Ana!
Anne bu kim?
Selamın kavlen. Meltem Hanım işi böyle mi gidip geliyor?
Kızım senin annen ne iş yapıyor?
Anneciğim çok güzel olmuşsun.
Meltem, bu hal ne böyle?
İddiaya girmiştik ya canım.
Ne iddiası?
Ya unuttun mu eski gelinliğin içine olursun olmazsın iddiası?
Ee?
E gördüğün gibi kazandım. Dans dersi için hazırlanmaya başlasan iyi olur kocacığım.
Allah Allah. Bunun işlemeleri falan pek güzel. Baksana görüyor musun? Ne kadar güzel. Abla kaç senelik nasıl giriyorsun? Spor mu ediyorsun sen? Koşuyorsun ne yapıyorsun?
Dikkat ediyorum tabii.
Sus bu vizena, sus. Baksan ya kaç yıl sonra Meltem Hanım aynı gelinliğinin içine girmiş. Sen de girsen ya bak hem.
Ben de girerdim emme senin sıkıntılar yüzünden bütün vücudum şuraya bak hep deformek oldum.
Sen gelirken öyleydin.
Allah Allah. Ben aslında Ajda Pekkan'dan yirmi yaş küçüğüm. Emmi ne oldu? Senin sıkıntılarından, senin dertlerinden. Şimdi yan yana koysanız ondan yaşlı görünüyor.
Sus. Duymasın Ajda Pekkan. Ayıp olur kadına.
Herkese ayıp olur, herkese ayıp olur. Allah Allah. Çok güzelmiş.
Sağ olun da kusura bakmayın ya. Ben sizin burada olduğunuzu bilmiyordum. Biz Haluk'la bir iddiaya girdik. Öyle eğlence olsun diye ben de giyindim ama.
Neresi eğlenceli canım? Kaç yaşında kadınsın, utanmadın mı asansöre falan binerken?
Ay ne yaptım ki? Gelinliğimi giydim. Utanacak ne var?
Evet.
Çok ayıp yani.
Merhaba, nasılsın? İyi misin canım? İyisin. Bak, aa, pardon misafirler var. Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ee, tahmin ettim şey herhalde değil mi? Merhaba, nasılsın? Pardon, affedersiniz. Ya gönül arayınca dayanamadım. Meltem çok güzel olmuşsun yani. Bunu kaçırmayayım dedim Haluk.
Aman kaçırma. Zero erkek. Bu gelinliği aslında sana giydirmek lazım.
Ama bence çok güzel olmuş. Bence sen yarın dans kursuna böyle gel Meltem. Haluk'la beraber vals yaparsınız. Haluk.
Meltem çok iyi fikir. Bence sen böyle gel. Haluk da damatlıklarını giysin.
Dans kursuna mı gidiyorsunuz Meltem Hanım?
Arkadaşlar dans kursuna yazıldı da.
Ee, şey, e, folklor mu oynayacaksınız? Hangi yöreyi oynuyorsunuz?
Meksika, Arjantin o taraflar.
Ay, neden gidiyorsunuz kursa? Acun'un yarışmasına bile mi katılacaksınız?
Aa, hayır Nurten Hanım, yaza düğün var ya, Berke ile Duygu'nun düğünü. Orada yapacağız gösterimizi.
Kız tarafının kökleri Arjantinli mi acaba? Messi falan akrabası olur belki de.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş gördük. Allah ben çok acım. Yemek hazır mı?
Şimdi hazır olur.
Ben bekleyemem, bir şeyler atıştıracağım.
Olmaz.
Ya karnım kazanıyor, bir şeyler atıştıracağım diyorum.
Tamam şimdi yemek yiyeceğiz. Tıkanırsın. Sen git elini yüzünü yıka.
Ya iki lokma bir şey atayım ağzıma.
Haluk elini yüzünü yıka. Hazırlıyorum işte.
Hasbinallah ya. Oo çeşit bol. Sen mi yaptın bunları?
Mutfak çalışıyor Haluk Bey. Buyurun buyurun buyurun.
E tabii mutfak dediğin böyle olur. Allah.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Biletleri aldım babacığım. Cumartesi gidiyoruz, pazar dönüyoruz.
E, süper işte. O zamana kadar mutfak biter.
Ha?
Şey, gidince otelde kalalım dedim. Öyle insanların evinde falan kalmayalım.
Ben kalırım.
Aa, ben kalamam Haluk. Öyle tanımadığım insanların evinde kalmam. Ben tuvalete falan giremem. Güzel mi?
Süpermiş. Vallahi bayıldım. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Meltem Hanım, icra kurulu sizi genel müdür yardımcılığına getirmek istedi. Ama ben dedim ki Meltem Hanım yapamaz.
Niye?
Çünkü hamilesiniz. E onun yerine de doğal olarak Gönül Hanım'ı genel müdür yardımcılığına atadık.
Ama ben yakında doğuracağım. Ondan sonra bir sorun kalmayacak yani hemen işe geri dönebilirim. Bebek benim kariyerimi etkilemez.
Yapmayın Meltem Hanım. O çocuk büyüyecek. Emzireceksiniz. Hastalanacak. Kabız olacak. ishal olacak. Bütün gece uykusuz kalacaksınız. Ne olacak buraya geldiğinizde? Konsantre olamayacaksınız. Aklıma çok iyi bir fikir geldi. Bence siz işi bırakın. Gidin evinize, bebeğinize bakın. Bu hem sizin için iyi olacak hem de bebek için.
Selçuk Bey, hiç öyle şey olur mu canım, siz merak etmeyin. Bebeğe Haluk bakacak.
Haluk Bey bebeğe bakacak. Yapmayın Meltem Hanım. Tanımıyor muyuz Haluk Bey'i? O, o zavallı bebeğin emziği yere düşse onu bile bulamaz. <laughs> Engin gel gel Allah aşkına gel.
Buyurun Selçuk Bey.
<laughs> Haluk Bey bebeğe bakacakmış.
Bizim Haluk abi.
Evet.
Bebeğe bakacak.
Evet.
Haluk abi. Şaka yapıyorsun.
Haluk Bey bebek.
Anneciğim, benim canım turşu çekti.
Hah. Ay benim de canım karpuz çekti. Hmm.
Anneciğim, senin ne kadar kaldı?
Altı hafta.
Sezeryan olursa aynı gün doğurabiliriz anneciğim. Çok pratik olur. Doğum günleri de aynı gün olur. Hatta okula başlayınca aynı sınıfa bile yazdırabiliriz.
Olur tabii. İyi fikir.
Veli toplantılarına da beraber gideriz.
Hatta bazen benim yerime sen, senin yerine ben gideriz.
Olur.
Hı. Hı. Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam hadi. Sus anneciğim, hadi.
Anneciğim, şu oğlunu susturur musun? Kızım uyanacak.
Ay aşk olsun Duygu, yani o senin de kardeşin.
Bana sordunuz mu? Bana sordunuz mu hiç?
İsteyerek mi ağlatıyorum kızım? Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam. Bak abla.
İstersen değiştirelim, susturayım kardeşimi.
Hmm. Hmm. Haluk, Sinan ağlıyor. Bir baksana ne olur.
Aa, seni istiyordur güzelim. Bende meme yok ki kalkayım.
Aa, ne olur çok uykum var ya.
Hadi kalk emzir, kalk emzir, hadi hadi. Bende tesis yok. Tesis olsa dükkan senin. Hadi hadi kalk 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 hadi.
Ama sen de bakacaksın.
Hadi hadi hadi.
Hayır. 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 Hayır.
Meltem, ben işe geç kaldım, çıkıyorum, tamam mı?
Ya Haluk, Haluk. Benim de artık işe dönmem lazım.
Saçmalama canım, ne işi? Baksana sen çocuk bakıyorsun daha. Senin çocuğun bir büyüsün, böyle havuç kadar falan olsun. Ondan sonra düşünürüz. Hem sonra Duygu'nun da çocuğu var. Sen otur evde ikisine de bak. Bir taşla iki kuş. Ne güzel.
Ya olur mu hiç öyle şey canım? İşin olacak, kariyer ne olacak?
Olur olur, bal gibi olur. Hem sonra sen artık anneannesin. Anneanne, anneanne, anneanne. Anneanne. Ay! Ne oldu?
Yok bir şey, kabus gördüm.
Gene Nurten'le mi kavga ettin?
Ha, Nurten Hanım'la kavga ettim.
Ama pek de naziksin. Kavga ediyorsun ama Nurten Hanım diyorsun. Sen kimseyle kavga mavga edemezsin hadi yat uyu yat yat yat. Aa.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın canım.
Nasılsın Meltemciğim?
Günaydın Haluk.
Haluk, Haluk bak sana ne getirdim. Bafra pidesi, kapalı kıymalı. Mis gibi Karadeniz kokuyor. Bak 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 Trabzon tereyağıyla. <laughs>
Aman Ege'den uzak olsun, nerenin olursa olsun. Buyurun.
Meltem nasıl geçeyim canım?
Geçin geçin öyle bak.
Şöyle geçiyorum ha.
Hı.
Oh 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 oh.
Bunların hepsi kıymalı mı?
Peyniri de var. Seni unutmadım Meltem. <laughs>
Allah.
Meltemciğim ellerine sağlık. Çok güzel olmuş her şey. Biz de bu arada buraya gelirken şeyle geldik. Tuna'nın arabasıyla geldik. Olağanüstü bir araba.
Külüstür.
Kahvaltıdan sonra göstereceğim sana Haluk. Bakalım hala külüstür diyebilecek misin?
Meltemciğim ne oldu? Seni bir durgun görüyorum böyle bir... <clears throat> Ha? İyi misin?
Meltem, <clears throat> bak yani seni ne kadar sevdiğimizi biliyorsun. Yani derdini anlatmazsan derman bulamazsın değil mi Gönül?
Ben biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Derdini.
Öyle mi? Neymiş?
Kız evlenecek ya, kaynana olacak. Yaşlanıyor.
Saçmalama Haluk.
Aman canım, kaynana oluyor diye bir anda yirmi yıl yaşlanmıyor ya.
Yine de duygusu pek hoş bir şey olmasa gerek Gönül.
Senin için söylemesi kolay tabii.
Hı.
Çünkü aynı yaştasınız. Ama senin oğlanın da evlenmesine bir milyon sene var. Orçun zaten evlenmez. Kızları kandırır o.
Vallahi ben Meltem'in yerinde olmayı tercih ederdim. Ne güzel erkenden büyütmüş çocukları.
İki sene sonra torun da olduğunda sen gör bunu. <laughs> Meltem anneanne.
Olacak Haluk. O da olacak. Zamanı gelince tabii ki yaşlanacağız.
Ben hazırlıklıyım kızım. Saçımın renginden dolayı sokakta çocuklar dede dede diye bağırıyor. Bana bir şey olmaz, ben alıştım.
Benim de bir takıntım yok, merak etme. Yaşlanmakla ilgili bir endişem de yok. Ben bugün de mutluyum yaşımdan, yarın da mutlu olacağım.
Ha anladım. Sen çocuğun ailesini küçük görüyorsun. Kızını o aileye yakıştırmıyorsun.
Benim böyle bir insan olmadığımı biliyorsun. Hatta bunu en iyi sen biliyorsun. Ben aramızdaki kültür farklılığından bahsediyorum. İleride sorun çıkacak. Biz bu aileyle mutlu olamayız.
Vallahi Haluk kusura bakma ama yani ben Meltem'e katılıyorum. Özür dilerim yani değil mi Gönül?
Evet.
Çocuğun ailesi ortada yokken rahattın ama. Flört etsinler, çıksınlar diyordun, tanıyalım diyordun. Ne oldu?
Tamam, tanıdım işte ve karşı çıkıyorum. Ya benim kızım sadece Berke ile evlenmiyor ki. Bütün aileye gelin gidiyor ve o aile kocaman ve baskın bir aile. Ben kendi kızımı tanıyorum. Yarın öbür gün canım cicim ayları bittiği zaman sorun çıkacak.
Hiçbir şey olmaz. Ben hayatta olduğum sürece benim kızımı kimse üzemez, o kadar.
Bu Duygu'nun aşk dediği ya da sandığı şey bugünkü gibi devam etmeyecek bir kere. Ondan sonra büyük sorunlar çıkacak. Ben Meltem'e kesinlikle katılıyorum.
Ya belki beni bu kadar erken evleniyor olması da rahatsız ediyordur.
Ya belki de bu kadar negatif yaklaşmamak lazım. Kim bilir belki hiç sorun çıkmayacak değil mi Gönül?
Bir kere onlar Denizli'de oturacak, bizimkiler İstanbul'da oturacak. Bu da zannediyor ki gelin gidiyor ya, tarlada çapa yapacak. Anam.
Oh. Koydum valla.
Bak söylüyorum. Gidelim alalım küçük bir ev şöyle bahçe içinde. Sen organik tarımla ilgilen. Ben de kahvede okey oynayayım, pişpirik oynayayım ha.
Senin bu rahat tavırların var ya beni öldürüyor Haluk.
Ya canım ne olacak ya? İyi bir aile. Ya abartmayın ya. Bir kere bu köy hayatını, çiftlik hayatını en iyi siz biliyorsunuz.
O ne demek şimdi?
E tabii bilgisayarda oynuyordunuz ya, öyle çiftliğiniz vardı ya. Köyde hani bir şeyler yetiştiriyordunuz ya. Tecrübelerinizden yararlanalım biraz.
Ay ay ay. Ay ay bu kötü espri yeteneğin gittikçe artarak katlanarak devam ediyor.
Aman, aman.
Aman.
Günün sözü.
Benim süper bir teklifim var. Binelim benim arabaya.
Külüstüre.
Tamam peki külüstüre. Gidelim Boğaz'a, kahvelerimizi Boğaz'da içelim. Ne dersiniz?
Ben çay içerim.
Tamam Haluk, sen çay iç.
Aman boş verin ya.
Aa, hadi ama Meltem. Yürü gidelim ya.
E baksana sofra filan şimdi.
Toplarız şimdi iki dakikada hadi.
Ben de yardım ederim.
Otur oturduğun yerde.
E sana ne oluyor? Sen de iki tane tabak kaldırsan ölür müsün?
Hadi o zaman toplayalım.
Tuna sen bundan korkma. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anneciğim, babacığım sizinle çok önemli bir şey konuşmam lazım.
Şimdi mi?
Evet.
Ay Duygucuğum biz de kalkıyoruz zaten, sonra söylersin bizden sonra canım.
Yok Gönül abla, sizin burada olmanızda çok büyük fayda var.
Neymiş çok merak ettim.
Ee, Berke'nin ailesi üç, üç gün sonra burada olacaklar.
Niye?
Sizinle tanışmak için.
Kim davet etti?
Ben.
Anam.
Ama siz tanışırız demiştiniz.
E biz zaten kalkıyoruz, kalkalım bakalım.
Oturun.
Kızım biz tanışırız dedik de üç gün sonra demedik ki, bir gün tanışırız dedik.
A- ama anneciğim üç gün sonra da bir gün işte.
Al işte. Modernizm. Kızımızın erkek arkadaşıyla tanışmamız lazım, ailesini tanımamız lazım dedin. Buyurun.
Ama canım bir tanışma işte, bu kadar ciddiye almayın. Bir, bir şeyler ikram edersiniz, biter gider.
Ha yok vallahi ben yani bu kadar genç yaşta Haluk'un kayınpeder olmasına inanamıyorum Gönül.
Kayınpeder mi?
E kayınpeder tabii. Sen kayınpeder, ben de kayınvalide oluyoruz. İşler bu kadar hızlı giderse başka ne olacak? Kayınvalide Meltem. Ay yok benim sinirlerim bozuluyor. Ben dayanamam böyle şeylere.
Yok yok, biz öyle kayınvalide, kayınpeder falan olamayız yani. Bir kere daha çok genciz. Yaşımız kaç ki bizim daha? <laughs> Ha, yapacak çok şeyimiz var. Selimiye'yi bile yapmadık.
Ha, bak baban ilk defa Doğru konuşuyor kızım.
Ah, aferin Meltem. İşte ben bunları duymak istiyorum senden.
Anneciğim çok geç. Ee, davet gerçekleşti. Yoldalar. Ee, üç gün sonra da buradalar. Görüşürüz.
Ana!
Haluk resmen geliyorlar.
Çocuklar tek tek evden uçuyor. O yüzden bizim bu Selimiye'nin inşaatına başlamamız lazım. Ne dersin kaynana Meltem?
Haluk şu konuyu kapatır mısın lütfen?
Ah, gençlik ateşi, gençlik <clears throat> geceler.
Ee, neyse. Diyorum ki şöyle hadi sinirler falan gerildi ya. Şöyle bir gecelere akalım ha, eğlenelim böyle.
Bu Haluk'un sesi mi yoksa biri koltuğun arkasından dublaj mı yapıyor?
Ya nasıl insanlarsınız siz ya? Sizin ruhunuz yaşlanmış. Ruhunuz. Zero, bunların son kullanma tarihi geçmiş be.
Ay vallahi ya. Hem esprilisin hem de gençsin. Haluk.
Hadi kaynana Meltem, hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. hadi. Kalkın.
Ya ben hiçbir yere gidemem. Bence sen de gitme, yat uyu, yorgunsun.
Kim yorgun? <laughs> Sabaha kadar eğlence. Hadi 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 kalk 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 kalk.
Hadi hadi kalk. Hadi hadi
Hadi hadi.
Bana bak Meltem, bu Scorpions konserine de gider.
Giderim tabii. Bana konser demeyin, anında oradayım.
Ne ben anlamadım. Tuhaf bir şey oldu.
Çantamı al.
Hadi kaynana hadi.
Sen dans edeceksin ha?
Tabii hem de Allah'ını vereceğim.
Göreceğiz.
Hadi göreceğiz.
Hadi gel.
Gel. Geliyorum canım.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.